Merhaba gençler, kazanım 111, birinci soru. Şimdi burada bir 75 derecelik açı verilmiş dikdörtgende ve alan soruluyor. Aklımıza şu gelsin. Şuradan dik indiğimizde şu özelliği hatırlayalım. Şurası H, burası 4H idi. Nerede? 15, 75, 90 üçgende. O halde 16 ise bu uzunluk 4 olacak. Bu yarı üçgen, yani şunun alanı ne olur? 16 çarpı 4 bölü 2'den 32 bulunur. Şu alanımız 32. Burası da 32. O halde alanımız 64 birim kare bulunur. Evet, bu sorumuz da 30-60-90 üçgenin özelliğini kullanarak kolaylıkla çözülebilir. Burası 60. 90'ın karşısı 16 ise 30'un karşısı 8 olacaktır. Burası da 8 kök 3. Dikdörtgenin alanı 8 çarpı 8 kök 3'ten 64 kök 3 bulunur. Evet, sorumuza baktığımızda FK uzunluğu 1 verilmiş. FK uzunluğu 1 ise şöyle yapalım. Başka ne verilmiş? DE EC'nin 3 katı. Burası 3K. Burası K. Otomatikman burası da 4K olacak. Karşı kenar eşit. Şimdi şuraya A diyelim. Burası A ise köşegenler birbirini ortaladığından dolayı şu uzunluk A artı 1. O zaman burası da A artı 1 olur. Şimdi şu üçgen kelebek benzerliğini kullanalım. Şu üçgenlerde hemen gösteriyorum. Şuradaki oranımız evet 3'e 4. Yani şöyle yazabiliriz. 3 bölü 4 3K bölü 4K eşittir A bölü A artı 2 yazabiliriz. İçler dışlar çarpımından 3A artı 6 eşittir 4A. Bunu bu tarafa atarsak A eşittir 6 bulunur. A 6 ise DB köşegenimiz 14 olur. DB 14 ise burada bir 30 derecelik açımız var.
O zaman burası 7 olur. Burası 7 ise de şu uzunlukta 7 kök 3 olacaktır. Alanımız bu durumda 7 çarpı 7 kök 3 yani 49 kök 3 bulunur. Hoşçakalın.